Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Müşterimiz kasasını hazır bir şekilde almış. Ufak sorunlar var. Bunları düzelteceğiz. Bunun haricinde modifiyeler yapacağız arkadaşlar. Bu yaptığım modifiyeleri de sizlerle paylaşacağım. Neler yaptık? Makinenin şimdiki hali, sonraki hali, ufak bir karşılaştırma yapacağız. Hem de sizin aklınızda da böyle modifiye yaparken fikirler olmuş olur. Öncelikle sıvı soğutmamız Corsair ekranını görmüyor. Buna bakacağız. RAM'lerin frekansları düzgün ayarlanmamış. Alt kısma fan ekleyeceğiz arkadaşlar. Arka kısımda toparlamalar yapacağız arkadaşlar. Çok karışık gözüküyor. Bu arada işlemciye de bakalım birlikte. İşlemcimiz de 9950X 3G, oldukça güçlü fakat ısınan bir işlemci. Hava sirkülasyonunu da iyi tutmamız gerekir. Corsair kendi hub'ını kullanmış bu üründe. Bu hub'ı da çoklayıcıya bağlamışlar. Bu yüzden görmüyor olabilir. Bunu direkt bağlayacağım. Sıvı soğutmanın boruları da pot yapmış arkadaşlar. Bunu da düzelteceğiz. Gözüme çarpan diğer bir olay ise PCI Express Power girişi takılmış. Buna gerek yok arkadaşlar. Bu çift ekran kartı kullanımında kullanılıyor genelde. Şu anda zaten bunun standartı tam oturmuş değil. Belki ileride farklı daha güçlü ekran kartları alındığında kullanılabilir. Şu an normal ekran kartına 12 VPR kablo taktığımızda yeterli oluyor zaten. Alttaki kablo biraz gereksiz takılmış. Arka kısma geçtiğimizde ufaktan toparlamalara başladım arkadaşlar. Çok fazla çoklayıcı kullanıp hub'a bağlanmaya çalışılmış. Bunları düzelteceğiz. Tek bir hat üzerinden sistem fanlarının kontrolünü sağlayacağım. Şu gereksiz PCI Express kablosunu sökeceğiz. Güç kaynağımız modüler zaten. Güç kaynağımız da 1200 Watt kullanılmış. Aslında sistemi biraz fazla ama gene de ileriye dönük, ileride ekran kartı değiştirildiğinde yararı olacaktır. Arkadaşlar şimdi arka kısımda neler yaptık? Öncelikle bundan bahsedeyim. 9 pin çoklayıcısında sorun vardı. Kontrolcüleri hiç görmüyordu. Bunu değiştirdik. Dörtlü çoklayıcı taktık. Fazladan PWM çoklayıcılar vardı. Bunu devreden çıkardık. Fazladan takılı olan PCI Express kablosu vardı. Bunu devreden çıkardık. NZXT'nin kabloları Corsair'de olduğu gibi oldukça kalın arkadaşlar. Kablo montajlarında birkaç aksaklık vardı. Bunları hallettik. Arkadaşlar NZXT'nin kabloları gerçekten oldukça kalın. Böyle kanallardan nizami geçirmek imkansız. Bu şekilde oldu. Biraz karmaşık gibi gözükse de arka kısım kapatıldığında temiz gözüküyor.
Şimdi ön kısma geçelim. Tamamı bitmedi arkadaşlar. Şu an sistemimizi yeniden kuruyoruz. Sıvı soğutmada bir sorun olabilir. Bağlantılarını düzgün bir şekilde yaptık. İlk başta yanlış yapılmıştı bu bağlantılar. Zarar verdi mi vermedi mi sistem kurulduktan sonra anlayabileceğiz bunu. Maalesef bağlantılarını düzgün yapmamışlardı. Arkadaşlar, üst kısma TURZX'in 8.8 inç ekranının montajını yaptık. Bunu müşterimiz istedi. RGB sleeve kablolar taktık hem ekran kartı için hem 24 pin için. NZXT'nin fanlarını ters şekilde içeri üfleyecek şekilde alta aldık. Fan grill olarak Batman fan grillleri kullandık buna. Daha bitmedi. Buralara da ekleyeceğim. Batman'i seviyor arkadaşımız. Bu konsept üzerinden ilerledik. Batman figürü ekledik. Yine arka egzoz kısmına fan grill olarak Batman'in logosunu ekledik. Aslında sıvı soğutmamızda da gelse, şurada da Batman'in figürü belirse çok daha güzel olacak. Bakalım inşallah sistem kurulur. Yazılımsaldır, düzeltiriz. Ama düzelmezse maalesef sıvı soğutma garantiye gidecek arkadaşlar. Çünkü bu ekran kısmında bir sıkıntı var. Görüyorsunuz kablolar da takılı hem 9 pine, anakarta hem de hub'ına ama maalesef görmüyor. Konseptimiz bu şekilde arkadaşlar. Sistem kurulunca daha iyi tamamlayacağız renkleri vesaire ekranı. Daha güzel gözükecek. Şimdilik yaptıklarımız bunlar arkadaşlar. Aslında gayet güzel oldu. Bizi tek üzen sıvı soğutmaydı. Kutudan arızalı mı çıktı, sonradan mı bir şey oldu bunu bilemiyoruz. Ya bağlantılardan ya fabrikasyon. Yine de net bir şey konuşamıyorum. Çünkü sonradan elime ulaşan bir sistem olduğu için. Bakın normalde ekran geliyor bazen ama sistem açıldıktan sonra maalesef ISQ'ye görmüyor. Şimdi arkadaşlar sıvı soğutmayı da yan kısmı aldım. Niye aldım? Bunun açıklamasını da yapayım. Arkadaşlar bu kasada sıvı soğutma üst kısma konumlandırdığında görüyorsunuz temperli cam var. Bu temperli cama sıcak hava çarptıkça bu cam ısınıyor ve sıcak havayı geri aşağı püskürtüyor. O yüzden yan tarafa konumlandırmasını yaptım. Burada hem hava akışı daha iyi olacak hem de arka kısmında boşluk var. Arka kapağında bu kısmı mesh arkadaşlar. O yüzden hem hava akışı daha güzel olacak, hem soğutması daha iyi olacak, hem de bu şekilde göze daha güzel gözüküyor. Ekranda gelse göreceksiniz. Gerçekten güzel oldu. Sistemin BIOS güncellemelerini yaptık arkadaşlar. Termal macun yenilemesini yaptık yine. Çünkü sıvı soğutma ile beraber gelen sıvı soğutmanın pompasının altında olan termal macun gerçekten kalitesiz oluyor. Hemen eriyor gidiyor. Bakalım sıvı soğutmayı inşallah hallederiz. Ben de üzüldüm gerçekten. Çok güzel bir konsept olacaktı. Şimdi sistemi kuralım ve ayarları yapıp tekrar deneyelim.
Arkadaşlar, modifiye işlemini bitirdik. Fakat maalesef ekran yazılımsal değilmiş. Corsair'in ekranı arızalı çıktı. Devre dışı bıraktık direkt. Garantiye gidecek. İnternette de çok varmış. Bu modeli alırken de dikkat edin arkadaşlar. Sıkça karşılaşabiliyormuş alanlar. Batman konseptimiz gayet güzel gözüküyor aslında. Ekranda tam olsaydı buraya güzel bir efekt yerleştirecektik. Dört dörtlük olacaktı. Turze X ekranımızda müşterimize söyledik. Vakti olursa buraya bir Batman teması yaparsa çok da güzel duracaktır. Şimdi sıcaklık testi yapmadan önce kasamızın ön kapağını kapatalım. 9950X 3G işlemci. Tam bir oyun canavarı işlemcimiz. Şu an %100 yük altında. 70 derecelerde. Üst kısımdayken çok daha fazla ısınıyordu arkadaşlar. O da dediğim olay yüzünden cama vuran sıcaklık tamamen dışarı atılamıyordu. Burada çok az bir pay var, görüyorsunuz. Mesh panel yan kısma koyulmuş. Buradan hava çıkışı sağlamışlar ama gerçekten sıvı soğutma buraya konumlandırdığında aşırı yetersiz kalıyor. Çok dar bir kanal var. Arka kısımdaki mesh panelden çok daha rahat bir şekilde hava sirkülasyonu gerçekleşiyor. Sıcaklığımız şu an 74 derecelerde arkadaşlar. Bu işlemci için de %100 yük altında gayet güzel bir sıcaklık. Render alanlar için 3G olmayan modeller biraz daha ısınıyor, bilginiz olsun. Bu arada BIOS'ta neler yaptık? RAM frekansını ayarladık. Bu ekran kartının içindeki onboard ekran kartını kapattık. Bazen sıkıntılara sebebiyet veriyor, çakışmalara vesaire. Zaten oyuncu bir arkadaşımız kendi ekran kartını kullanacağı için işlemci üstündeki ekran kartı kapattık arkadaşlar. Sistemimiz gayet güzel oldu. Dediğim gibi tek moral bozucu olay sıvı soğutmaydı ama o da çok öldüm bittim olay değil arkadaşlar. Garantiden değiştirilerek yenisi gelir. Yenisi eklendikten sonra da sistem dört dörtlük olacak arkadaşlar. Biz şahsen beğendik. Sade temiz bir konsept oldu. Çok fazla abartmadan Batman konseptini yansıttık. Testimiz de bitsin arkadaşlar. Değerimizi de bakalım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Sıcaklığımız arkadaşlar maksimum 80 dereceleri buldu. Skorumuz da ekranda gözüküyor. Yani aslında ben böyle yüksek işlemcili sistemleri bu tarz kasalara toplama taraftarı değilim. Hatta arkadaşımız da seçiminde bu kasayı istememiş. Satış politikası gereği biraz pazarlamışlar bu kasayı. Bunu söylemek istiyorum size sadece. Gerisini siz anlayın artık. Hava akışı o kadar iyi bir kasa değil. Ama yani yine de oyunlarda zaten bu derecelere görmez. Render'da %100 yük altında 80 dereceyi bulabiliyor. Yine de çok kötü değil. Sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu sıvı soğutma değişecek. Şimdilik onu devre dışı bıraktık. Onun haricinde renkleri, RGB'leri müşterimiz istediği gibi ayarlayabilir tabii ki. Biz şimdilik bu şekilde ayarladık. Ekranı da yine istediği gibi ayarlayabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.